Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sunar.
Merhaba, ben Doçent Doktor Furkan Ertürk Urfalı, girişimsel radyoloji uzmanıyım. Girişimsel radyoloji alanı aslında çok geniş. Bunun arasında nörovasküler girişim. Bugün varis tedavileri hakkında konuşmak istiyorum. Aslında varis vücudumuzda bulunan toplar damarların anormal genişlemesi olarak tarif edebiliriz. Varis hastalarının bir kısmı kozmetik nedenlerle başvurmaktadır. Özellikle kılcal varisler ve retiküler varisler dediğimiz hastalar bu şikayetlerle gelmektedir. Hastaların bir kısmında ise ciddi kramp, şişlik, ayakta ödem ve ilerleyen süreçte de venöz ülserlerle kendini gösterebilen yaralarla hastalarımız başvurmaktadır. Bunlar da genellikle altta yatan büyük damarların variköz genişlemesine bağlıdır. Bu hastalıkta genetik faktör önemli bir neden. Ayrıca bazı mesleksel nedenler yer almaktadır. Ayakta hareketsiz uzun süre görev yapmamız gereken meslekler buna yatkınlık oluşturmaktadır. Obezite, kabızlık diğer nedenler arasında sayabiliriz. Özellikle kadınlarda gebelik ve hormon ilacı kullanımı da bu nedenler arasında yer almaktadır. Hastaların önce şikayetini dinliyoruz. Daha sonra fizik muayenelerini yapıp Doppler ultrasonografi ile detaylı olarak incelemelerini gerçekleştirmekteyiz. Önce hastamızın beklentilerini dinliyoruz. Kozmetik nedenler ise hastamızın şikayetleri, bu tedaviden nasıl sonuç alabileceğimiz hakkında bilgilendirme yapıyoruz. Eğer altta yatan büyük varislerin yetmezliği ise önce detaylı bir haritalama oluşturup tedavimizi şekillendiriyoruz. Hastaya tedavi hakkında bilgi verip işlem hazırlıklarına başlıyoruz. Daha önce bu hastalıkların tedavileri cerrahi olarak gerçekleştirilmekteydi. 90'ların sonundan itibaren ise endovenöz lazer ablasyon ve endovenöz radyofrekans ablasyon tedavileri gündeme geldi. Bu tedaviler lokal anestezi altında gerçekleştirilebilmekte. Herhangi bir genel anesteziye ihtiyaç duyulmamakta. Her iki tedavinin etkinliği birbirine yakın olmakla birlikte radyofrekans ablasyon yönteminin hastalar tarafından daha iyi tolere edildiği ve daha konforlu olduğu yapılan çalışmalarda bildirilmiştir. Öncelikle hastamıza işlem hakkında bilgi veriyoruz ve bu işlemi biz hastamıza konuşarak gerçekleştiriyoruz ve lokal anestezi altında yapıyoruz. Hastalıklı damar içerisine lokal anestezi altında küçük iğnelerle giriş yapıyoruz. Daha sonra kateter dediğimiz küçük borucukları hastalıklı ven içerisine yerleştiriyoruz ve damar çevresindeki dokunun zarar görmemesi için çevre dokuya lokal anestezi ve sıvı bir bariyer uygulayarak sadece hedefe yönelik tedavimizi gerçekleştiriyoruz. Varis için maalesef genetik yatkınlığımızı değiştiremeyiz. Yalnız kilo kontrolü hastalara tavsiye edilebilir. Aynı zamanda düzenli spor, özellikle yüzme ve tempolu yürüyüş gibi sporlar tavsiye edilebilir. Yeterli miktarda sıvı tüketimine dikkat etmesi gerekmektedir hastalarımızın. Ayrıca dar, vücudu saran sıkıcı kıyafetlerden kaçınılması gerekmektedir.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.